Merhaba arkadaşlar, videomuzun konusu mükemmel bir işlem nasıl olmalı? Oluşmuş herhangi bir şeyde mükemmel bir işlemi anlatmak kolay olacağından ben bu videoyu hafta içerisinde paylaştığım bir sinyal olan Euro Yen'deki oluşum üzerinden anlatacağım. Çünkü Euro Yen'de pazar yaptığımız analizde, video analizde düşüşle alakalı bir beklentimiz olduğunu, orada kuvvetli bir pin barın olduğunu bahsetmiştik ve hafta içerisinde de fırsat veren bir bölgeye geldiği zaman sinyalimizi paylaşmıştık. Şimdi onun üzerinden mükemmel bir işlem nasıl olmalı? Çünkü sizlerle bütün sinyalleri paylaşmıyorum. En güzeli denk geldiği zaman, en az 5'in üzerinde teyit meydana geldiği zaman sizlerle o işlemi paylaşmaya çalışıyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Euro Yen üzerinden bunu size anlatmaya çalışacağım. Birincisi dediğim gibi kapanışı yaptığı zaman günlükte çok güzel bir pin bar bırakmıştı. Pin barın ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar eski videolardan bunu inceleyebilir. Bu kuvvetli bir sinyaldi. Çünkü son seviyeye geldiği zaman gün açılışını bu bölgeden yapmış. Çok kuvvetli bir mum çubukla buraya kadar yükselmiş. Yani 122.64'lere geldiği zaman bunun görüntüsünü hayal edin. Şu aşağıdaki mum çubuk gibi bir görüntüsü var. Hacimli bir mum çubuk var bu bölgede. Fakat bu alıcıların bir nevi tuzağa düşürüldüğü bir hal. Bunu elbette kimse bilemez. Bu bölgedeki bir arz bölgesinin ya da direnç bölgesinin olması işte buraya geldiği zaman fiyatın temkinli olup burayı take profit bölgesi olarak belirlemek gerektiğini daha öncelerde söylemiştik ve buradan kuvvetli bir satış geldi ve hızlı bir şekilde aynı gün içerisinde fiyat geldiği noktanın da daha altında bir kapanış gerçekleştirdi ki bu bir pin bar ve kuvvetli bir satışın geleceğinin devam edeceğinin işaretidir. Fakat böyle bir bölgede, yani alt bölgelerde bir satış yapmak bizim karımızı azaltacağı gibi stop miktarımızı da çok yükseltecektir. Şöyle düşünün, şurada satış yaptığınız, yani 121.54 seviyelerinden satış yaptığınızı düşünün. Çünkü sinyal burada geldi. Şu an fiyat 121.18'de ve stop noktanız yaklaşık 122.65'lerde. Yani hala birebir bile vermemiş bir durumda. Çok kötü bir durum. Biz o zaman şunu demiştik. Böyle bir pin bardaki satış stratejimiz %50 seviyesi çoğu zaman test edilir ve o bölgede oluşabilecek bir sinyalde de işleme girilir demiştik. Öyle bir pin bar oluştuktan sonra TradingView'de en güzel oluşumun oluşabileceği saat dilimini seçmeye çalıştım ve 3 saatlik dilimdeki görüntüsü çok güzeldi. Çünkü bu bizim aradığımız teyitlerden biri. Pin bar oluştuğu zaman tepede oluşan oluşum şuydu. Yani bu bir bobin. Bobinin oluşması yetmedi. Bu bobin tam tepede oluştu. Yani günlükteki pin barın tam tepesi bu. Ve o bölgeye fiyat yükselip satıcısını topladığı gibi aşağı doğru hızlı bir harekete geçti. O zaman anladık ki burası bir arz bölgesi. Burada satıcı barındırıyor. Alıcı satıcı alıcı satıcı devamlı git gel yaptıktan sonra artık alıcılar burada stoplatıldı, işlemlerinden vazgeçirildi ve satıcılar galip gelip hızlı bir şekilde fiyat aşağı düştü. O zaman bir arz talep bölgesi olduğuna göre fiyatın yeniden buraya çıkması durumunda Artık burada alıcıların alışa cesaret etmemeleri gibi bir durum söz konusu. Yani alıcılar artık pes etmiş durumda. Buraya geldiği zaman satıcıların devreye girmesi gerekiyor. Fakat bizim burada bir limit emir bırakma durumumuz